Bizim hastamız nasıl öldü? Kim bizim hastane sorumlusu?
Beyefendi lütfen sakin olun.
Kim?
Bir saniye bekleyin.
Nasıl ölüyor bu hasta?
Bir saniye bekleyin.
Nasıl ölüyor? Kim?
Bekleyin.
Kim? Çağırın en yetkili kişiyi gelsin.
Arkadaşlar sakin olun.
Çağır.
Yardımcı olacağım size.
Çağır. Çağır kardeşim. Çağırın en yetkili kişiyi ara gelsin. Ara. Ara. Hadi. Çağır. Kimse gelsin.
Gerek yok.
Çekil. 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 Çekil.
Pulse oksimetreyi takalım. Satürasyonu görelim. Kalp nefes alıp verin. Normal nefes alıp verin. Baş dönmeniz, mide bulantınız var mı? Göz kararmanız? Biraz var. Hangisi daha çok var? Tamam. Efendim?
Çağır. Çağır en yetkili kişiyi. Çağır. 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 Çekil. Çağır. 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 Çekil. Çağır. Çağır en yetkili kişi gelsin. Tamam. Çağır. Sakin ol. Çağır. Çağır. Gelsin en yetkili kişi.
Müdahale yap istersen abi.
Yetkili gel.
Yetkili arkadaş gelip size bilgilendirme yapacak. Lütfen bekleyin.
Lan nerede yetkili gelmiyor mu?
Bekleyin beyefendi, yardımcı olacağım. Bir saniye.
Sakin olun, bir saniye bekleyin.
Beyler ne oluyor?
Kim bizim hastamızın ölümüyle alakalı sorumlu?
Tamam da ya vatandaşın suçu ne?
Sorumluyu çağırın o zaman, sorumlu gelsin. Neden öldü bu hasta?
Sen şunu bırak. Sen şunu bırak.
Neden öldü bu hasta?
Tamam, bir sakin ol. Sen şunu bırak. Ben tıbbi açıklamasını yapamam. Başhekim çağırın biraz. Sizinle görüşürüz.
Çağırın gelsin.
Açıklama. Başhekim gelsin. Buyurun başhekim.
Evet doktor bey, bizim hastamız ölmüş. Sorumlusu kim? Neden öldü? Bizi kim açıklama yapacak?
Sakin, sakin olun arkadaşlar. Sakin olun, sakin olun. Sorumlusu çocuk değil. Niye bunu rehine aldınız ya? Bırakın. Tamam, ben sizin sorunuzu halledeceğim lütfen. Yani böyle haklı durumdayken haksız duruma düşersiniz, olur mu? Lütfen.
Ama şimdi kimse açıklama yapmıyor doktor bey bize.
Açıklama yapılacak. Önce bir sakin olalım. Önce bir sakin olalım. Yani bu şekilde olmaz. Niye bana gelmeniz önce? Yani neden e, farklı yönlerden bilgi istemediniz?
Yetkiliyi istedik. Arkadaşlar siz çağırın.
Ama tamam tamam yetkili benim. Hastane başhekimiyim. Sakin olacağız ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde hastanenin e, güvenliğini tehlikeye atarak diğer hastalara zarar vererek olmaz. Burası sonuçta şu an hizmet üretiyor bir yandan da. Yani sizin hastanız gibi başka kötü durumda, kritik durumda olan hasta da olabilir değil mi?
Doğru, doğru. Siz de haklısınız.
Sakin olun. Siz gelin benimle. Hadi bakalım. Etkilenmeden bu durumu atlattığınız, atlattığınız için hepinize teşekkür ediyorum ve e, acil durumu sonlandırıp yeşil kodu açıklıyorum.
Basın bildirisi. altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde hastanemizin ön vezne bölümünde bir rehine krizi yaşanmıştır. Rehinecilerin personel, hasta ve hasta yakınları üzerindeki baskısının ve yaptırımlarının artabileceği öngörülerek hastanemiz afet planı çerçevesinde gerekli tüm önlemleri alması için kurul üyelerini ivedi olarak kendi bünyemizdeki olay yönetim merkezinde toplamıştır. Yapılan değerlendirmeler sonrasında Komuta Kontrol Merkezi ile iletişime geçilmiş ve olası risklere karşı yardım çağrısında bulunulmuştur. Bu esnada saldırganlardan birinin yanıcı maddeyi hastane acil servis koridoruna doğru atmasıyla ufak çaplı bir yangın meydana gelmiştir. Müdahale ekiplerimizin özgüveni ve yüz on itfaiyenin yardımı ile yangın büyümeden, başka ünitelere sıçramadan kontrol altına alınmıştır. Yangına müdahale eden ekipten bir personelimiz dumandan etkilenmiş ve ivedilikle gereken müdahale hastanemizin acil servisinde gerçekleştirilmiştir. Gelen yardım ve ikna ekipleri sayesinde saldırganlar etkisiz hale getirilmiş ve olay hiç kimse zarar görmeden sona ermiştir.
Özel Medinova Hastanesi her zaman bölgemizde öncü olmaya ve yaptığı çalışmalarla üzerine düşen görevleri yerine getirmeye hazırdır. Zor zamanlarda bile halkın sağlık ihtiyaçlarını özverili bir şekilde karşılamaya çalışan sağlık çalışanlarına yapılan bu saldırıyı kınıyor, sağlıkta şiddetin son bulmasını yürekten temenni ediyoruz. Teşekkürler.
Arkadaşlar elinize sağlık.